U F O'lar ve dünya dışı yaşam insanlığın en büyük gizemlerinden biri. Peki, bu gökyüzünde gördüğümüz tanımlanamayan cisimler gerçekten uzaylı teknolojisi mi? bin dokuz yüz kırk yedide New Mexico'daki Roswell olayı U F O'ları dünya gündemine taşıdı. Bir hava balığının düştüğü söylendi. Ancak birçok kişi bunun bir uzaylı aracı olduğuna inanıyor. O günden beri dünya çapında binlerce U F O gözlemi rapor edildi. NASA ve SETI gibi kuruluşlar evrende yalnız olup olmadığımızı anlamak için çalışıyor. Mars'ta su izleri, Jüpiter'in uydusu Europa'nın buzullarının altındaki okyanuslar ve uzak gezegenlerdeki yaşanabilir bölgeler dünya dışı yaşam ihtimalini güçlendiriyor. Peki uzaylılar gerçekten var mı? Eğer varsa neden hala temas kurmadılar? Belki de biz henüz onları anlayacak teknolojiye sahip değiliz. Ya da belki de bizi izliyorlar. Sizce evrende yalnız mıyız? Yoksa uzaylılar bizi zaten ziyaret etti mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.